Her şey yolunda değil mi ha?
Evet Sayın Kulina.
Aman çok dikkatli olun.
Hiç merak etmeyin Yüce Kulina. Onu gözümüz gibi koruyoruz. Hı hı.
Aferin size. Ah, gözü gibi koruyormuş.
Bir ses duydun mu? Ee, sanki.
Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Oluyor. Oluyor. Evet. Oluyor.
Hep uyuyorsun kardeşim. Kim uyuyor ya? Senin horlamandan zaten uyumaya imkan mı var? Kim horluyor? Ben mi? Yok dedem. Seninle uğraşamayacağım. Asıl ben uğraşamayacağım.
Dinamit koymuş. Seni var ya seni.
Ay, ay neler oluyor burada?
Ah, ah.
Sersem tavuklar. Heh. Şoker, sen ne arıyorsun burada?
Ne? Efendim?
Ne arıyorsun burada dedim.
Ne? Ne? Fırına geldim de kazan patladı.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Hemen, hemen git buradan. Yoksa seni çok fena yaparım.
Oldu. Ben kaçtım o zaman.
Siz de bir daha uyurken görürsem Mavi Orman'ı sürgüne gidersiniz ona göre.
Yapamadık yine.
Şoker, kaçma dur.
Yine uyudun değil mi? Sanki sen uyumadın. Kurşun kafalı.
Bunlar da kedi gibi kardeşim. Günde on sekiz saat uyuyorlar. Ben. Ne zekiyim. Bir çekicin asla dayanamayacağı şey çividir. <laughs> Çekiçler çiviyi tahtaya çakmak için delirirler. <laughs> Aman da çivi aman. Ne güzel bir çivisin sen aman. <laughs> Hem de çok güzel bir çiviymiş bu. Onu bu tahtaya çaksak ne güzel olur he? Aa, senin ne işin var burada? Ha? Çok mu istiyorsun bu çiviyi çakmayı? Ha? Eh, madem o kadar istiyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Hı? Çiviyi ben mi tutayım? <laughs> Bana bak. Elime vurma sakın. Aferin. Yakaladım. İşte buraya kadar. Şimdi bunu bir yere saklamalı. Asla bulamayacakları bir yere.
Çaldırdınız çekici, sersemler. Şoker bana bak. Eğer bu işin altından senin parmağın çıkarsa...
Amma da yaptın Kulina. Daha neler artık.
Konsey deliye döndü Kulina. Önce sen, daha sonra da onlar cezalandırılacakmış. Hemen bulun çekici diyorlar.
Ay.
Her yere baktınız mı?
Her yere.
Yok, yok, yok.
Ay mahvoldum ben, mahvoldum.
Mahvoldun sen Kulina.
Nasıl uyursunuz?
O uyudu. Hayır o uyudu.
Hep bu iki sersemin yüzünden.